Dedem duvar örüyordu, babam da duvar örüyordu, ben de duvar örüyordum. İyi de neden bir evimiz yok demiş usta. Şimdi bu akşam B F Z Türk ekranlarında bulunduğu ilçeye, hizmet verdiği ilçeye duvarı olmayanlara, olmayanlara duvar, çatısı olmayanlara çatı olmaya çalışan, artık adı e, başkanlığını yaptığı, belediye başkanlığını yaptığı ilçeyle özdeşleşen, benim de çok değer verdiğim bir büyüğüm Hilvan Belediye Başkanı Sayın Aslan Ali Bayık var. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Her zamanki gibi enerjinizle geldiniz.
Sağ olasın. Teşekkür ederim Ekrem Bey.
Ee, B F Z Türk izleyicileri tabii e, şunu da bilmelerini istiyorum. Sayın Başkan'ı ben davet ettim. Uzun zamandır özlemiştik kendisini. Ki bence de yıllardır kendisine de söylüyorum, mütevazı bir duruşu var. Aşırı mütevazılık aslında çok da iyi değildir başkanım. Yani <laughs> Hilvan için neler yaptığını biliyoruz. Yani verdiğin emekleri de biliyoruz.
Sağ olun.
Bazen anlatmak da gerekiyor.
Evet.
Tekrar hoş geldin diyerek e, nasılsın, iyi misin, nasıl gidiyor hayat?
Hoş bulduk. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Şimdi Ekrem Bey, beni davet ettiğinizden dolayı başta B F Z Televizyon'un bütün ekibine, yönetimine teşekkür ediyorum. Ekranları başında bizi izleyen bütün hemşerilerimize de hayırlı akşamlar diliyorum. İnşallah güzel bir program olacak.
Çok teşekkür ederim. İnşallah başkanım.
Evet.
Şimdi tabii Hilvan'a dair e, senin ve ekibinin belediye olarak verdiğiniz emekleri, çalışmaları konuşacağız ama e, ben seni ve aslında Şanlıurfa coğrafya, Aslan Ali Bayık deyince eğitime verdiğin önem, şahsi olarak da, şahsi bütçenden de verdiğin destek şeyden biliyorum.
Evet.
E, o ilçede ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü yapan kim olursa olsun buradan gittiklerinde bu anlamda seni sürekli yad ederler ve e, mutlulukla, keyifle, minnetle yad ederler. Gençlere çok aşırı düşkünlüğüm var, öğrencilere ve eğitime aşırı düşkünlüğüm var.
Evet.
Buradan girelim istiyorum. Hilvan eğitimi ve verdiğin emekler üzerinden.
Evet. Şimdi tabii ki eğitim her şeyin başlangıcıdır. Dinimizde de ilk emir oku, oku, oku. Şimdi eğitimin olmadığı bir e, ilçede, orada okuma, yazma seviyesi düşük olan ilçelerde daha çok e, işsizlik ve bugün Türkiye'de her ilde bir üniversite var. Maalesef Hilvan'da gençlerimiz üniversiteye okumaya gidemiyorlardı yani. İlkokul, ortaokul, liseden sonra çoğu işsiz. Ee, tabii meslek de olmayınca e, Hilvan'da maddi durumu iyi olmayan ailelerin sayısı da fazla. Askerliği yapıyor, evleniyor. Ondan sonra her sene Adana'ya, Kayseri'ye ya da Türkiye'nin çeşitli yerlerine pamuk toplamaya ya da işte üzüm toplamaya, şeker pancarı, buna benzer e, Tarlada gidip zor şartlarda çalışıyorlar. Şimdi tabii Hilvan'da ilk iki bin dokuz yılında belediye başkanı olduktan sonra benim en çok, yani daha çok bizim yani ben yok biz yani biz ve meclis üyesi arkadaşlarımızla ilk başta bayan annelerimiz, anne bilinçli olmadığı zaman bilinçli bir çocuk da yetiştiremez.
Evet.
Anne okuma yazma olmadığı zaman yani bir okula giden bir çocuğu ya da çocuğu toplumda geleceği güzel yetiştiremez yani.
Geleceği dizayn edemezsiniz.
iki bin on yılında biz Hilvan'da e, istihdam amaçlı eğitim, Japonya Büyükelçiliğine bir projemiz vardı.
Evet.
Projemiz üç yüz proje arasında yarışmada projemiz dereceye girdi. Hilvan'da e, annelerimiz için iki katlı bir kadın kültür merkezini yaptık. Oradan okuma yazma, işte her şey, Kur'an-ı Kerim, ondan sonra el sanatları, işte aklına sanat olarak ne geliyorsa bütün kurslar verilmeye başlandı.
Evet.
Tabii burada da e, gelen bayanlarımız için bir kreş salonu açtık girişte. Bir öğretmen halk eğitim tarafından, milli eğitim tarafından tayin edildi. Yani o gelen bayanlarımız bir yanda çocukları kreşte eğitime tabi tutuldu. Diğer taraftan da işte kuaför kursundan tut, Kur'an-ı Kerim, okuma yazma, el sanatları, ipek böceği aklına gelirse bu mesleki dallarda e, gelmeye başladılar.
El sanatları, evet.
Ve belli bir süre sonra bu bayanlarımız kendi ailelerinin ekonomik şartlarını iyileştirmek için ihtiyacı olan iş yeri açtı.
Kendi iş yerlerini açmamışlar.
İhtiyacı olmayan da kendi evinde çocuklarına, ailesine bildiklerini öğretmeye çalıştılar. Faydalı oldular. Tabii ki iki bin on altı yılında, şimdi malumunuz bu iki bin on altı, bu da iki bin on altıdaki bu FETÖ olayından sonra dershaneler kapandı.
Evet.
Öğrencilerimiz özellikle liseyi bitiren ya da lise son sınıfta olan öğrencilerimizin üniversiteye gitmeleri için bir ders, bilgi evine ihtiyaç vardı. Yine Milli Eğitim Müdürümüz de o zaman Mehdi Hoca vardı, Mehdi Turgut.
Mehdi Turgut, evet. Şu anda Bilecik'te değil mi?
Beraber görüştük.
Yanlış. Evet, evet.
Birecik'te şu anda. Kaymakam Bey'in onayıyla orada ortaklaşa Hilvan'da on dokuz öğretmene istihdam sağladık ve özel kurslara gidemeyen öğrencilerimiz de bu belediyemizin açtığı bilgi evine gelmeye başladılar. iki bin on altı iki bin yirmi üç devam ediyor. Şimdi yine Hilvan Bilgi Evimizde seksen beş tane öğrencimiz var.
Ee, şimdi biz okulları haftada en az bir okulu ziyaret ediyorum. Bazen iki okul da oluyor.
Sosyal medyadan görüyorum yani.
Evet, ziyaret ediyoruz.
Özel bir ilgim var.
Öğretmenlerimiz özellikle Türkiye'nin çeşitli illerinden Hilvan'da eğitim vermek için gelen öğretmenlerimiz var. Şimdi bunlarla tanışmak, bunlarla konuşmak, dinlemek bir eğitimin eğitim için gelen öğretmenlerin daha güzel çalışmasını biz sağlıyoruz.
Tabii.
Bir empati yaparsak Trabzon'dan ya da Trakya'dan gelen bir öğretmen burada bir belediye başkanıyla tanıştığı zaman burada daha rahat bir ortamda kaymakamla, belediye başkanı, kanaat önderi, ileri gelenlerle görüştüğü zaman ne olur? Öğretmen kendini daha çok güvende hisseder. Çünkü yani bizim Doğu Güneydoğu'da bölgede bir öğretmenin tayini çıktığı zaman bay ya da bayan, aman oğlum, aman kızım dikkat edin, aman orada tehlikeli bölgedir, aman gece dışarı çıkmayın.
Evet evet. Kötü bir algı var. Evet.
Gelen öğretmenlerimiz belli bir güven ortamı gördükten sonra öğrencilerimize daha çok faydalı olmaya başlıyorlar. Ve faydalı oluyorlar. Gerçekten Hilvan'da şu anda eğitim kalitesi geçmiş zamanlara rağmen çok çok ilerideyiz. İyiyiz yani biz.
Anladım.
Ee, bunu kırsal kesimdeki okullarımıza da mesela sana bir örnek vereyim. Şu anda bizim işte Gölcük, Ovacık, ondan sonra Karapınar, e, Kuskulu, özellikle büyük köylerimizde okul içerisinde halı sahaları yapmışız.
Evet.
Merkezde de her mahallede halı sahalarımız var. Nedir burada? Bu öğrencilerimiz boş saatlerinde, beden eğitim derslerinde bütün spor faaliyetlerini halı sahanın içinde yapıyorlar.
Bu da şeyden uzaklaştırıyor onları. Madde bağımlılığından, apolitik yaşamdan.
Tabii tabii madde bağımlılığı, ondan sonra çocuklar top oynayınca bir araya geliyorlar, kaynaşıyorlar, ilişkiler güzel oluyor.
İlişkileri de iyi olur.
Ondan sonra bir özgüven geliyor kendilerine. Yani bundan dolayı biz gerçekten Hilvan Belediyesi olarak milli eğitime çok önem veren bir belediyeyiz yani.
Evet. Tabii başkanım, şimdi Hilvan e, coğrafi konumu ve sözünüzün başında da söylediniz. E, nüfusunun büyük çoğunluğunun ekonomik anlamda e, yoksulluk çektiği bir ilçe. Ama bu ilçeyi çağdaş bir hale getirmek, yaşanır bir hale getirmenin başlıca şeylerden biri altyapı çalışmalarının düzenli olması, kanalizasyon, içme suyu şebekesi ve yeni su deposu gibi çalışmalarınız da oldu.
Evet.
Onlarla ilgili de ben e, sizden bilgi rica edeyim.
Şimdi tabii ki yine başa döneceğiz.
Evet.
Yani artık belediyecilik iki bin dört yılı sekizinci ayında Hilvan Belediyesi'ne göreve başladım. dört yıl Hilvan Belediyesi'ne çalıştım. Sonra Şanlıurfa Belediyesi'ne geçtim iki bin dokuz yılına kadar.
Evet.
Yani belediyecilik hizmet bizim için artık bir sevda olmuş. Tabii ki Hilvan'da belediye başkanı adayı olurken hayallerimiz vardı. Hilvan'a su gelecek,
Evet.
Annelerimiz kovayla eve su.
Ama bir hayaldi değil mi yani?
Tabii hayaldi bir.
Büyük bir, evet, ütopik bir hayal yani.
Hayaldi. Şimdi su şebekeleri tamamıyla çürümüş. Su geldiği zaman o arızalı olan yerlerde kırılan boruların oradan su böyle dışarı fışkırıyor. Belli saatlerde su geliyor. Günde fazla beş saat, altı saat, bazen hiç gelmiyor. Dışarı düşün, fışkırıyor o su.
Evet, evet.
Su kesildiği zaman da emiş yapıyor. Hilvan'a dışarıdan düğüne gelen, taziye gelen vatandaşlarımızın kendileri ve çocukları inan et, ikinci, üçüncü gün hastanenin önünde toplanıyorlardı. Sık sık şikayetler oluyor. Efendim Hilvan'da işte suda su içemiyoruz, zehirlenme var. Bu manşetlere böyle çıktı.
Evet.
Bunun çaresini inan et, başımı yastığa gece koyduğum zaman ya tamam diyordum, ben su şebekesini yenileyeceğim. Ya suyu nasıl getireceğim?
Evet, bir de o var.
Gerçekten Cenab-ı Hak bize yardımcı oldu. Kendi arkadaşlarımız, ekibimizle beraber projelerimizi yaptık. İlk ihtiyacımız Hilvan'da içme suyunun sağlanması ve su şebekesinin değişmesi oldu. İller Bankası'na müracaat ettik. yüz on iki kilometre su şebek, tabii hepsini su şebekesini yeniledik.
Komple yenilendi değil mi?
elli yıl garantili T S belgeli. altmış yedi kilometre kanalizasyon borusunu döşedik. sekiz yüz elli bin metrekarede kilitli parke taşı döşedik. İlçenin tamamını hepsini yaptık.
Evet.
Şimdi tabii Hoşin'de de on yedi kilometre ishal hattıyla suyu getirdik.
Bir de yeni içme suyu deposu var değil mi baş?
Tabii üç bin tonluk yeni bir depo yapıldı. Ee, bugüne kadar yani Mayıs on sekiz Mayıs'a kadar Hilvan'da su depoya geliyordu. Klorlama yapılarak abonelere su veriliyordu. on sekiz Mayıs'tan sonra özellikle Büyükşehir Belediye'mizin de tabii büyük katkıları var.
Evet.
Buradan emeği olan o su arıtmada bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Şu anda on sekiz Mayıs'tan beri Hilvan'daki hemşerilerimiz musluklarda arıtma suyunu içiyorlar.
Bu size nasip oldu.
Şanlıurfa'nın on üç tane belediyesi var. üç merkez belediyemizin dışında ilk arıtma suyunu içen Hilvan Belediye'mizdir.
Ha, ilk defa duyuyorum bunu.
Hilvan, Hilvan'da oturan vatandaşlarımız. Ve artık vatandaş o arıtma cihazlarının hepsini söktüler. Artık kimseye arıtma cihazını kullanmıyor.
Musluktan su içiyoruz artık.
Musluğu açıyor, arıtma suyunu oradan içiyor. Yani bu, bu da tabii bize gurur verici bir şey. Yani sen kendi insanlarına hizmet ediyorsun.
Evet.
İnsanlar rahat ediyor. Ve insanlar sana dua ediyorlar. Daha bundan güzel bir şey var mı?
Yok, yani bir de hani sadece su üzerine konuşuyormuşuz gibi görünüyor ama gerçi değindiniz, kilitli parke taşı döşendi.
Heh.
Ee, kilitli parke taşı döşeme, çevre düzenlemesi, yol iyileştirmeler de yaptınız.
Tabii tabii.
Orada çünkü Hilvan'ın yol problemleri de vardı.
Şimdi Hilvan'da özellikle çevre yolu olarak Hilvan'a girişte sağ taraftan doğudan kuzeye giden Siverek yoluna bağlanan çevre yolu Yine Büyükşehir Belediye'miz tarafından yapıldı. Şimdi bir çevre yolumuz kaldı. Orada da bir ifraz sorunu var. Onda inşallah kısa sürede oranın ifrazını yapıp, ifraz yani imar sorunu bittikten sonra Büyükşehir Belediye'miz tarafından orası da yapılacaktır. Tabii çevre yollarının yapılması trafiği rahatlatır.
Evet.
Yani mevcut olan kırsal Şanlıurfa'dan geliyor, kırsal köylere gidecek. Oradan şehir içine uğramadan gidiyor. Ya da kırsal köylerden geliyor, büyük şehre gidecek. Oradan Siverek'e gidecek. Hiç şehir içine uğramadan, e, trafik yoğunluğunu oluşturmadan gitmek istediği yere e, gidebiliyor yani. O konuda çok rahatlık olur. Tabii burada şimdi biz e, kilitli parke taşı derken şu anda bunu devam ediyoruz.
Evet.
Zaman zaman ihaleye çıkarıyoruz. Şu anda kırsal mahallelerimizin de çoğunda kilitli parke taşını döşedik. Şimdi imkanlarımız oldukça nüfusa göre, coğrafi konuma göre parke taşlarımızın çalışmasını devam ediyoruz.
Evet.
Muhtarlarımızdan talep geliyor, vatandaşlardan geliyor. Gidip görüyoruz, yerinde görüyoruz. Özellikle en başta okullarımız, camilerimiz, kültür evlerimiz, bunlara daha çok önem veriyoruz.
Evet.
Yine halı sahalara değindim. Yine ödenek oldukça Gençlik Spor Bakanlığımızın özellikle Spor Toto Teşkilatı'na da çok teşekkür ediyorum. Türkiye'de buna da ben değineyim. İlk Spor Toto Teşkilatı'nın sermayesini Şanlıurfa'ya getiren yine Hilvan Belediyesi'dir. Ne yaptık?
Şeyde galiba e, kadın merkezinde de bir katkıları var.
Tabii Kadın Kültür Merkezi'ni yaptık.
Çünkü bir ulusal kanal için belge yaptığını, belgesel yaptığını görmüştüm.
Kadın Kültür Merkezi'ni yaptık. Türkiye'de örnek proje oldu.
Evet.
Artık Gençlik Spor Bakanlığı'na giden belediye başkanlarımız oradan diyorlar ya gidin Hilvan Belediyesi'ni arayın, projeyi oradan alın, aynısını size yaptırın. Bu da bizim için Hilvan Belediyesi'nin yaptığı bir projenin Türkiye'de örnek olması bizim için bir gurur verici.
Evet.
Ve burada yine özellikle biçki dikiş e, kurslarımız, burada ablalarımız geliyorlar. Okuldan sipariş alıyor ya da komşunun çocuğuna sipariş alıyor. Geliyor, makine hazır, iplik hazır, elektrik, su hepsi bedava, oturuyor. Dikişini yapıyor, siparişini alıp evine gidiyor.
Evet. Evet.
Ve bir ablamız aynen böyle konuşmuştu. Dedi başkan, ben kırk yaştan sonra ilk sefer böyle bir rahatlık gördüm. Neden dedim abla? Ya daha önce dedi böyle bir imkan yoktu.
Evet.
Ya teyzeme gidiyordum, ya eltime gidiyordum, ya görümüme gidiyordum, ya kaynanama. Ya da sokakta dışarı çıkıyordu, o taşların üzerine oturuyorduk, sohbet ediyorduk. Ama şimdi buraya geliyoruz, hem para kazanıyoruz, hem burada Hem cinslerimizle yani kendi arkadaşlarımızla oturuyoruz.
Sosyal ilişkiler kurabiliyorlar.
Tabii sosyal ilişkiler kuruluyor. Orada öğretmenler var. Bazen öğretmenler üzerine belediyeye gelmeleri, kaymakamlığa gitmeleri. Zaman zaman bunları Türkiye'nin yani Mardin olsun, Diyarbakır olsun, Halfeti olsun gezilere gönderiyoruz. Kültürel faaliyetlere gönderiyoruz. Yani burada ne oluyor? Bir anne daha çok bilinçleniyor.
Tabii.
Öyle bayanlarımız var ki hiç dışarı gitmemiş. Mardin'i görmemiş, Diyarbakır'ı görmemiş, Halfeti'yi görmemiş tabii.
Evet, evet. Sizin öyle seferleriniz de var, görüyorum belediye olarak.
Eyüp Peygamber'e gelmemiş. Tabii zaman zaman biz bunları Şanlıurfa'ya hep gönderiyorduk. Geliyorlardı, geziyorlardı. Eyüp Peygamber'i, Balıklı Gölü, tarihi yerleri, Göbekli Tepe gitmek isteyen oraya gidiyordu. Ondan sonra yemeklerini yiyip tekrar Hilvan'a dönüyorlardı.
Evet.
Zaten Hilvan, Ekrem Bey, merkeze en yakın ilçelerden biri Hilvan'dır.
Evet, evet, evet.
Merkezi olarak, dil lehçesi olarak da ticari ilişkiler de en çok Hilvanların yani yüzde doksanı daha çok Şanlıurfa üzerinde gelip gideriz. Ticaretimiz, burada ev alanlar, burada iş yeri kuranlar, yani merkezde de yakın bir ilçe Hilvan.
Evet başkanım, şimdi aslında müsaade edersen bir öz eleştiri yapmak istiyorum. Ee, bana pası sen attın, sosyal ilişkiler dedin. <laughs> Şimdi biz bazen özellikle yerel basın şunu yapıyoruz. Yani e, vay efendim bir süre siz sahada görünmediğiniz zaman, siz derken bütün belediye başkanları için söylüyorum ya da milletvekilleri için, halkın arasına karışmıyor diye eleştiriyoruz.
Evet.
Sonra sizler halkın acısını, sevincini, çünkü sevinç düğündür, acı taziyedir. Paylaştığınızda da vay efendim orada fotoğraf veriyorlar diyor, diyorlar ama siz bunlara kulak e, e, asmadan, şey yapmadan sürekli Hilvan halkıyla ben görebiliyorum. E, taziyesinde de varsınız, düğününde de varsınız. Galiba bu da Hilvan Belediyesi'ni bu aşamaya getirmek için, yani halkla birebir ilişki kurmanın avantajlarıyla da sana büyük e, şey veriyor değil mi?
Tabii.
Feyiz veriyor sana.
Tabii tabii. Şimdi belediye başkan...
Mesela ekonomik yatırımların var. Semt pazarı, canlı hayvan pazarı, buğday pazarı.
Evet.
Bu halkla konuşuyorsun ki bu eksikleri onlar sana direkt rahatlıkla iletebiliyorlar.
Evet. Tabii tabii. Şimdi belediyecilik denildiği zaman yani aynı zamanda belediyecilik en büyük vakıftır. Belediye.
Evet, evet.
Şimdi insani ilişkiler, işi olmayan geliyor, eve olmayan geliyor, dışarıda kalan geliyor, öğrencilerimiz geliyor.
Yoksulu geliyor, engellisi geliyor.
Yani yani herkes, her kesimden insanlar geliyor. Ve bütün insanlarımıza da imkanlarımız dahilinde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi belediyemiz her zaman halk, halka kapımız açıktır. Her zaman. Benim evim Hilvan'dadır.
Çarşıya yakın bir yerde. Cumartesi, pazar mesaisi yok. Gece saat on ikiye kadar evimiz açıktır. Ben olmadığım zaman da Hilvan'daki hemşerilerimiz ben olmasam gelip burada evde hanımı buluyorlar.
Evet. Yani ailece Hilvan halkıyla bütünleşiyorsunuz.
Tabii ailece hizmete hazırız ve hizmet veriyoruz. Gelip buluyorlar ve kolay bir şekilde ulaşıyorlar. Bir bakıyorsun bir mesaj geldi. Başkanım bu eksiğim var. Başkanım işte çocuğum okula gidiyor. Burs alamıyor. Çocuğum okula gidiyor tabii.
Yani belki sen unuttun, belki söylemek istemiyorsun ama ben birkaç şeye şahidim.
Evet. Evet.
Sadece Hilvan ve kırsalı değil, ben Ceylanpınar'dan, Viranşehir'den, Siverek'ten orada yaşayan insanların bile senin kapını çaldığını, bir sorun olduğunda da e, senden e, destek isteme noktasına güvendiklerini biliyorum.
Evet.
O, ailece kapının açık olduğunu yirmi dört saat biliyorum. E, Hilvan'da dolayısıyla Şanlıurfa gibi tarım şehri, tarım ve hayvancılık şehri.
Tarım tabii.
Ee, sanırım semt pazarı ve canlı hayvan pazarı ile buğday pazarı bu anlamda hayati önem taşıyordu değil mi başkanım?
Tabii, tabii. Şimdi Hilvan Yem Sanayi Fabrikası yine rahmetli Erbakan hocamız tarafından fabrika yapılmıştı daha önce. Sonra bu fabrika özelleştirildi. Şu anda Hilvan'da tarım dışında hayvancılık da pek gelişmemiş.
Evet.
Tarım Hilvan'da sekiz yüz bin dönüme yakın ekili biçilen arazi var. Bunun iki yüz bin dönümü e, vatandaşın kendi imkanlarıyla Atatürk Barajı'ndan suyu alıp sulama yapanlar ya da kuyu kazıp dalgıç sistemiyle kendi arazilerini sulandırıyorlar ve ona göre verimli ürün elde ediyorlar. Şimdi ben bir Hilvanlı olarak ben de bir çiftçi çocuğuyum. Ya şimdi düşündüm. Hilvan'da harman zamanı geliyor. Vatandaş on iki ayı bekliyor.
Evet.
Buğda, arpa ya da ona benzer. Nohut, işte Hilvan'da her çeşit ürün oluyor. Soğana kadar ekiyorlar şimdi. Patates, soğan.
Hatta salatalık mesela ben programda görmüştüm.
Evet. Serada ekiyorlar.
Ciddi bir serada, evet.
Şimdi kendi ürününü satamıyor. üç ton arpa geldi ya da üç ton buğday geldi. Yani şimdi Siverek'e nasıl götürüp satacak? Daha önce Urfa'ya nasıl getirecek? Traktörü varsa manesi var mı? Şoförün ehliyeti var mı? Romorkun tekerleri Urfa'ya kadar gidip gelmeye müsait mi? Çünkü yani ticaret yapmıyor ki. Kendi köyde, kendi işinde kullanıyor.
Evet.
Şimdi düşündük. Meclis üyesi arkadaşlarımızdan dedik ki ya Hilvan'a buğday pazarı yapalım. Ya dediler buğday pazarı yaparsa kimse almaz. Ya nasıl almaz? O zaman ne yaptık? İller Bankası'na müracaat ettik. Ben de düşündüm, baktım vatandaş Hilvan'da ticarete yatkın değil. Çünkü daha önce hep söz verilmiş, yapılmamış, insanlar inanmıyor.
Evet. Umudunu kesmiş demek ki.
Umudunu kesmiş.
Evet.
Hemen yerini bulduk belediye tarafından. Arsa belediye ait. İller Bankası'na müracaat ettim. yirmi altı tane dükkanın ihalesini yaptık. İhaleyi yaptık. Ya dediler kimse almaz. Ya nasıl almaz?
İnan et, inan et şey yaptık.
Ama ilgi büyük oldu değil mi?
Yüzde elli peşin, diğer yüzde ellisi de üç yıl vade, altı ay altı ay ödeme. Öyle bir kolaylık sağladım ki belediye olarak zerre bir karımız olmadı ve zarar ettik.
Ama halk kazandı.
Tabii ihaleyi açtık, açık ihale. Vatandaşlar aldılar, baktım birkaç tane satılmadı. Sonra birkaç esnaf geldiler, ya başkan bize de ver. Onlara verdik. İki tane esnafımız geldi. Dedi ki ya biz alamıyoruz, paramız yok. İnan et o iki tane iş yerini satmadım. İki üç sene vatandaşa kiraya verdim. En son geldiler, ya başkan ihaleye çıkarsa biz alırız. Yine ihaleye çıkardım, açık ihaleyle. O daha önce alamayan esnaflarımız talipli oldular. Tabii yüksek bir fiyat aldılar ama tabii belli bir süre sonra yüzde elli peşin, yüzde ellisi üç yıl vadeli dükkanlarımızı almayan vatandaşlarımız artık elden ele karla satmaya başladılar. Ya baktılar ki Hilvan'da da kamyoncumuz faydalanıyor, hambalımız faydalanıyor, bekçi orada faydalanıyor. Yani artık milli ekonomiye de kârdır. Herkes ürünü getiriyor, oraya döküyor. Ondan sonra oradaki tüccarlarımız işte Erzurum tarafına, Van tarafına, işte arpayı mesela daha çok böyle hayvancılığın yapıldığı bölgelere ya da buğdayı bulgur fabrikalarına satmaya başladılar ve şu anda dükkanlarımız elden elden kapış kapış satılıyor. Satılmayan Hilvan'da kimse ticaret yapmaz, olmaz ya nasıl olmaz? Kimse getirmemiş ki. O vatandaş kışın bir tane unluk lazım.
Bir şey yapmazsan oturmaz evet.
elli kilo, yüz kilo lazım. Gidiyor oradan kendi traktörüne, arabasına elli kilosunu alıyor, bindiriyor, evine götürüyor, değirmene götürüyor. Yani o sıkıntı da çok şükür bitti. Yine sent pazarı.
Evet.
Geldiğim zaman derme çatma bir sent pazarı vardı. Ben hiç unutmam. Ben hep sabah erken mesaiye başlarım. Gittiğim zaman o tavlacılık yapan hemşerilerimiz o soğuktan hele kışın elleri titreyerek o naylonları, o e, işte bir çatıyı kurmak biliyorsun meseledir yani. Yardımlaşma o şekil düşündük o zaman güzel bir sent pazarı yaptık.
Çok insani olmayan şartlar yani. Evet.
Hilvan'a göre çok önemliydi ama belki dışarıdan bir sent pazarının önemi yoktu. Başkan fabrika mı açıyorsun, çok büyütüyorsun. Kardeşim benim ilçemin ihtiyacı var. İlçem sent pazarını benim için bu bir fabrika kadar önemlidir.
Fabrikadan daha değerlidir yeri geldiğinde.
Bütün yine arkadaşlara bir kura çektik. Herkese bir yer verdik. Devam ediyor. Sağ olsun şimdi ikinci büyük sent pazarını Büyükşehir Belediye'miz yakında o da hizmete girecek.
Yani ilki bile fabrika yapıyorsun derken ikincisi de faaliyete giriyor.
Tabii. Tabii tabii ikincisini yapıyoruz. Hatta bir tane yine üçüncüsünü esas yapıyoruz. Yeni mahallede bir tane kurduk. Şimdi orada vatandaş oraya talep etmiyor. Şimdi orayı da Biraz sonra şeye de geleceğiz, bu tekstil fabrikasına. İnşallah orası da onu sonra anlatırız.
Evet, evet.
İkinci tekstil fabrikası olur. Şimdi yine burada sosyal belediyecilik hizmetlerinden Çatom'un Hilvan'a Hilvan kazandırılması.
Evet, o oraya geçmeden önce bir reklam arası vereceğiz başkanım ama reklama girmeden bir iki üç dakikalık bir e, şimdi Çatom, Sosyal Belediyecilik, e, Hilvan Belediyespor hepsini konuşacağız.
Akabinde tamam olur. Tamam. Evet.
Ama sen bir şey daha mücadele ettiğini gördüm. E, Urfa bir aynı zamanda Göbeklitepe'den sonra bir turizm şehri de.
Evet.
O. Ama sanki Hilvan e, hiç tarihi şey yokmuş gibi algılatırken sen buna bir karşı duruş gösterdin ve Hilvan'da bir e, tarihi kültür e, yeridir.
Evet.
Nevali Çori var zaten bir kere.
Evet.
Hani bu çok göz ardı ediliyor.
Nevali Çori. Evet.
Bununla ilgili de böyle bir toparlayalım, reklam arasına gideceğiz.
Tamam.
Nedir Nevali Çori'nin durumu, tarihi, turizmle ilgili?
Şimdi Nevali Çori bizim Hilvan'ın Angaç köyünde şu anda su altında kalmış. Yani Atatürk Barajı'nın gövdesinin içerisinde kalmış olan tarihi bir yerdir.
Evet.
Tabii Nevali Çori daha önce meşhurdu. Milattan önce sekiz bin beş yüz falan, sonra Göbekli Tepe'nin keşfedilmesinden sonra artık Dünya Miras Listesi'ne girdi.
Arka planda kaldı biraz.
Nevali Çori biraz gölgede kaldı.
Evet.
Şimdi tabii yine biz buradan yine üniversitede Profesör Abdullah Ekinci hocamızla biz görüştük.
Evet. E, selam olsun buradan kendisine.
Sağ olsun, kendisine teşekkür ediyoruz. Gittik görüştük. Nevali Çori'yi bize anlattı. Nevali Çori'yi biz nasıl Hilvan tarihiyle anılsın diye. E, fakat o arada Covid süreci devreye girdi.
Evet, evet. Yoksa mesela sizin su altı turizmi ile ilgili ne var?
Evet.
Şöyle bir projeniz var, onu biliyorum.
Bir ara verildi. Fakat şu anda yine gelen bütün misafirlerimize biz Nevali Çori'nin tablosunu veriyoruz.
Hmm, evet. En azından yaşatmaya devam ediyoruz.
Yani gelen bütün hediyelerimizin üzerinde Nevali Çori'nin hediyesi var. En azından diyoruz ki yani Hilvan denildiği zaman Nevali Çori ile anılsın.
Evet.
Fakat ileride inşallah biz bu projeyi daha çok geliştirip Göbekli Tepe gibi. Ee, yine Abdullah Hoca'yla daha önce de konuşmuştuk. Yani Nevali Çori adına kolonya olur, sabun olur, işte biber olur. Yani bu marka ismi adı altında Hilvan'ı inşallah bunu daha çok uluslararası alanlara bunu inşallah götürüp Hilvan'ı daha güzel yerlere tanıtmak ve anlatmak için inşallah Cenab-ı Hak o imkanı da bize verir, onu da yaparız biz.
Evet, evet. Halen de turizmin önemli bir parçası olacak diyoruz. Evet. İnşallah. Evet sevgili B F C Türk izleyicileri, e, yağmurun nihayet yağmaya başladığı bir Urfa akşamında bütün nezaketi, samimiyeti ve şeffaflığıyla B F C stüdyolarında Hilvan Belediye Başkanı Sayın Aslan Ali Bayık'ı ağırlıyoruz. E, biz televizyon kanallarının yaşam kaynağı reklamlardır. Kısa bir reklam arasından sonra yine karşınızda olacağız.
Her yeni gün verimli bir başlangıçtır. Sizler kontrol ve koruma altında güvendeyken kesintisiz coşku ve heyecanınıza ortak olun.